Merhaba arkadaşlar, Çift Hane hoş geldiniz ve yanımda şu anda kim var?
BrotoyS'tan ben Ferhan arkadaşlar. Bugün Black Ops üçün ilk videosunu çekeceğiz.
Evet, Zombies oynuyoruz. Bu arada evet başlayalım. Ben Ruhi üç yüz doksan dokuz C, o da o bir efsane. Şimdi başlayalım.
Ee, şöyle.
İnşallah ben kara olmam.
Belli olmuyor abi.
Evet.
Bu arada arkadaşlar yani öldükten sonra da videomuzu burada e, bitireceğiz. Onu da söyleyelim.
Bakalım kaçıncı bölüme, kaçıncı rounda kadar geleceğiz. Yani bu Black Ops üçte birazcık round geçmek biraz zor. Değil mi? Öyle değil mi Ferhan?
Aynen öyle.
Yani arkadaşlar kusura bakmayın fazla geçemezsek. Bir de ekranlar birazcık küçük olduğu için o yüzden fazla şey yapamayacağız. Evet.
Başlıyoruz.
Ha, bu arada söyleyeyim, üstteki benim, alttaki Ferhan.
Evet, bir dakika abi.
I don't think this is a
You fucking talking to me?
Ben şuralarda bir bakalım.
dream.
Tamam abi, ben koşuyorum şöyle.
What is this shit?
Ben şunları halledeyim hemen.
Hey.
Tamam abi.
Şunu kırayım. Bunları kırdım. Sen bunu alırsın, tamam, ben bunu kırdım.
Tamam tamam.
İçeride ne varmış? X point varmış.
Abi ben şunları alıyorum yalnız.
Gelmeye başladılar mı? Dur ben de şunu bir öldüreyim.
Allah.
Neyse.
Abi ilk round kolay oluyor ya.
Anyone else shitty coming back from that?
Aynen.
I feel like I'm gonna
Şimdi ilk silah alma, tamam mı? Öyle para, paramızı biriktirelim.
dört beş round, e, beşinci roundda alırız.
Tamam. Hemen şuna bir ben bir çarpayım.
Tamam, yalnız ben onu aldım.
Never look a gift horse in the mouth.
Aldın mı? Yapma be. Zombiler de bitti tam da. Evet, ikinci rounda kadar. Ferhan gel şurayı sav- savunalım en iyisi. Dur bir dakika. Şuraları kapat sen, pencereleri.
Tamam abi, hemen bakıyorum.
Bakayım hemen. Şimdi burayı savunacağız.
Oğlum bu ne bak, kareye bas diyor bir şey. Neyse ben.
Tamam, ben hemen buna bir sıkayım.
Hey, who the fuck is talking? Do you know what's going on?
Why would somebody just leave this key?
Evet, geliyorlar bu arada ba- buradan. Söyleyeyim Ferhan. Aa, vuruyor bana.
Abi tamam, bir dakika şurada.
Zor durumdaysan söyle geleyim.
You're dead like a baby.
Yok yok. O abi o headshot'ı koydum. Hu.
Arkanda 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 arkanda.
Ain't looking good. I gotta get some ammo.
Ha.
Bak son anda.
Ve bu arada arkadaşlar biz o büyük bir tane canavar var yedinci roundda gelen. Biz onu e, trollemek
O sekizde geliyor bu arada.
Still on my feet.
sekizde mi?
Hı hı.
Tamam o zaman e, o canavarı yani sekizinci roundda trollemeyi düşünüyoruz.
Evet, zaten o video, bu videoyu da o yüzden çekmeyi düşünüyoruz. Videonun başlığında da zaten görebilirsiniz.
I'm not a superstitious guy, but I'm
Zombi trollemek diye.
İyi olur ama.
taking this for luck.
Evet.
Abi yalnız benim şey
Your world, as it was, is still here, shifted slightly, wrenched from its rightful place.
Evet.
Dur abi, arkadan gelen var mı?
Many of the souls who inhabited it have succumbed.
Burası tamam mı? Oo, sen onu halledersin.
But they are
Ben bakayım şuralarda. Oo, gelen var. Buradan gelen var. Gelin lan, sizden mi korkacağım? Mermim bitti bu arada
Wait a minute.
Abi
You mean
ilk şeyi.
geldi.
these corpses are actually the real people of this city?
Ne geldi?
Bak dur dur dur.
Fuck them.
Oo, tek mermiyle headshot'ı koydum. Dur coşacağım bunu da. Oo, bıçakla headshot'ı koy.
Sen hemen o silahı açtın mı ya?
Abi mermi kalmadı ama.
Tamam.
Dandikte mermi kalmadı.
I want this area sealed off.
Zaten bu iki silahın e, şeyi yani.
Hı hı. Şu ana kadar beşi, planımız beşinci rounda kadar bu, burayı savunmak.
Çok böyle.
Burayı savunurken ay-, ayrıyetten çok para kazanmak.
That works for me.
Para kastığımız zaman a-, kalaş alacağız. A K kırk yedi.
Aynen.
Oyunun en iyi silahlarından birisi.
This won't hold. It never does.
Abi biz bir de e, silahlarımızı modifiye ettik. Onu da söyleyeyim.
You have blood on your hands.
Evet doğru.
It cannot be cleansed.
Bir dakika ben söyleyeyim.
Your sins have allowed others to
Tamam.
Gelen var şuradan.
make their way into
Ben orayı bir alayım.
Halletsin abi.
I only need to know one thing.
Kaçıncı rounddayız?
How do I beat him?
Aa, dördüncü rounddaymış.
Dört dört.
the sacrifice will save you.
Abi sülalecek geliyorlar.
Yani arkadaşlar ben ya biz önceden oynuyorduk da sadece sekizde falan sekize kadar gelmeyi başarıyorduk.
Hey! Anybody gonna help
sekizde o
Abi düştüm abi.
me?
düştün mü? Dur bekle.
Bleed from me.
Lan sekizinci rounda kadar gelelim de, dedikse sen şimdi öldü. <laughs> Bekle, kaldıracağım. Koru beni, tamam mı sen?
Headshot almışsın bu arada kanka.
Evet. Koru, koru beni.
Tamam.
Yeah, I've been down before. I always get up.
Evet arkadaşlar, nerede kaldım? Heh. Ee, sekizinci rounda kadar gelebiliyoruz biz ancak.
Abi inşallah yani o canavarı başarabiliriz.
İnşallah bu videoya özel yüksek bir şeye gideriz.
They break it down, we build it up.
Hep o zombi geliyordu, bizi öldürüyordu. Büyük zombi. Onu bu sefer trolleyebilecek miyiz? Ne dersin?
İnşallah trolleriz ya. Ee, trenin oraya gideceğiz. Tramvay bu arada. Sadece tramvaymış.
Any barricade is better than no barricade.
Tramvayın oraya gideceğiz.
Aynen.
Tam zombi gelirken inşallah kapıyı kapatabiliriz yani.
İnşallah. Buradan gelenler var zaten.
Abi yalnız saate bakın gitti.
Saate mi?
Tamam.
Tamam.
Damn it, I'm completely out.
Abi gördün mü zombi şerefsiz.
Koşu, bu son zombi herhalde. Koşuyor çünkü.
Şerefsiz tecavüz etmeye geliyor pezevenk.
Neyse. Aldım şunu, tamam.
That shut you up? Yeah, it did.
Şimdi bu roundu da herhalde büyük ihtimal bitirdik. beşe geçtik. Ferhat.
Hı.
Silahları al. Dur ben şuradan bir alayım şu silahı da.
I could have done with this back on the beach.
Abi benim mermi yalnız dört kaldı yani.
Aa, ammo var, bekle. Bekle ben alayım diğer silahı da.
This gun is worth diddly squat without bullets.
Heh, al şunu.
Tamam pardon.
Tamam, Max Ammo'yu da aldık. Sık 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 sık.
Free ammo. Where the hell did it come from?
Sık sık acıma. Oo, geliyorlar.
Abi hep ar arkacı piçler sizi.
Arkanda arkanda arkanda. Neyse ben şunları bir kendime çekeyim de. Ha.
Abi yalnız bir şey söyleyeyim mi sana? Bu Black Ops'un sesiyle şey yapmazlarsa, YouTube bize telif atarsa.
Always gotta think about defense.
Black Ops'un sesiyle mi?
Evet.
Olmaz öyle bir şey ya. Neyse kısarız ya, kısarız, bir şey olmaz.
Abi belim ağrıdı. Aha uçanlar geldi. Sıçtık şimdi. Abim yalnız
O geliyorlar. Sen şimdi o kareye bas. Aynen onu al. Sana saldırmasınlar. Ben burada onları halledeyim, bekle.
Abim vuruyorum vuruyorum. Tamam.
Kesin şimdi öleceğim.
Fişekliyorum. Tamam.
Dur şimdi ben öldürebildiğim kadar öldüreyim. Sen de onları şey yap, öldür. Ben şimdi yere yapıştım.
Tamam.
Sen şimdi gel beni, hazır canavarken gel beni koru.
Abi abi neredesin abi?
Koru koru.
Az.
Lan ne yaptın? Neyse sen halledersin onları, hadi güveniyorum sana.
Starting to think being a monster has its advantage.
Lan videoyu özelledik. sekiz, sekize gelemeden altıda mı gebereceğiz?
You got lucky.
Ne yapacağız?
You're about to see a comeback.
Sık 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 sık. Her koştuğunda üç beş tane al. Son bir tane bırak, tamam mı?
Tamam tamam.
Buradan çıkmamız için son bir tane gerek.
You ain't got no power in your punch.
Hadi alırsın sen onu.
Abi dur. Abi kaldıracağım onu, bekle bekle.
Benim de iki mermim kalmış herhalde. Ama sıkmayacağım.
Abi dur kaldırmayacağım.
Kaldır kaldır beni, kaldır.
Ananan ölü yok ölmedi.
Just 'cause you helped me out doesn't mean I owe you shit.
Tamam. Şimdi bekle.
Hı.
İçeridekini aldık mı? Aynen almışız. Çık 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 çık.
Abi son bir tane var.
Çık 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 çık.
Öf, ben kapıyı açıyorum.
Tamam, senin paran fazla. Yürü yürü. Koş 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 koş.
Bu arada A kırk yediye doğru gidiyoruz.
Evet, hemen şu şun bizi artık şey yapmasın, isabet, isabet ettirmesin. Hadi Ferhan çabuk. Senin paran fazla, sen açarsın hepsini, tamam mı?
Açarım abim, açarım, merak etme.
Bekle.
Keşke pompalı alsaydım var ya, iyiydi.
Boş ver ya. Gel gidelim.
Evet, işte burada A kırk yedimiz.
Nerede o kalaş? Heh. Hadi al al al. Hemen gitmemiz lazım şeye.
I like to know what I'm paying for.
Evet, gördüğünüz gibi benim elimde şu anda var.
Aa, burayı bir keşfedelim ya.
Al.
Bu silah milah başka var mı?
Abi aynen aynen doğru söylüyorsun. Ben bakayım şöyle.
Bir bakalım. Şuna sıkma ama.
Açılıyor mu burası? Yok, açılmıyor. Abi arkam.
Zombiler nereden gelebilir? Onlara da bir bak.
O neydi lan aşağı?
Neyse şimdi bu pencerelerden gelebilirler. Bakın şuradan tahtalı şeylerden.
Abi biz trene doğru gitmeliyiz abi. Çünkü dört tarafımızı da sarmışlar yani bu arada.
Aynen şimdi trene doğru gideceğiz. Burayı bir keşfedelim. Herhalde silah yok ya burada.
Abi yokmuş gerçi.
Gel gel çıkalım ya, silah yok. A K kırk yediden başka silah kalmadı, gel.
Abi bak kapı var.
Al, boş ver ya, onu sonra açarız, gel.
Gel şimdi gidelim.
Geldim geldim.
Aa, tren çağrılmış durumda şu anda.
Abi gelsene, gel gel.
Tamam. Şimdi sık gebert şunu.
Bekle bekle geçeyim.
Basıyorum. Ya da ilk ilk şey burada bit bitirelim ya.
Abi
yedinci rounda kadar burada duralım.
Hey, Floyd.
O canavar gelince basarız.
I was at the fight last week. You messed him up good, you fucking animal.
tamam olur.
beş yüz istiyor zaten.
There's a little more to it than that, but I appreciate it.
Var mı sende?
Var da işte şu anda kullanmayacağız. Şu silahı da almamız lazım ya.
I thought I asked nicely.
Abi gerçekten iyi vuruyor ya. Cidden iyi vuruyor.
Evet. Şimdi geliyorlar mı? Bak, bir bak bakayım senin tarafına.
Abi bir dolu burası.
Dolu mu?
Abi bir şarjör boşalttım üstüne zombinin.
Burada fazla kolay ölmüyorlar. Aa orada bak. Şey, tahtaları indiriyorlar aşağı. Bak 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 bak. Sık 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 sık.
I
Abi yani.
Senin orada durum nasıl?
making a decent share of the purse.
Abi yani iyi burası. İdare ediliyor.
Bu arada arkadaşlar bizim taktiğimiz şöyle. Ee, o, o kapıyı, ben de bu kapıyı savunuyorum.
You get a lot of nerve.
Tamam. Abi yardım lazım.
Aldım hemen şeyi. Yere düştüm, bana yardım etsen iyi olur. Gel gel, ben seni korurum. Şu anda tek şey var. Koş koş koş.
Abi dur bekle dur.
Koş koş, seni korurum ben. Kaldır kaldır. Ben seni korurum.
If you don't get on your feet, I'm gonna knock you out cold.
Heh tamam. yedideyiz, az daha ölüyorduk he.
Pes etmeyiz abi.
Ain't no referee gonna step in.
Aynen, pes etmeyelim.
I will walk right through you.
Var mı oradan gelen var mı?
Abi geliyorlar iki üç tanesi.
Bekle. Ee, kol sallanıyor ya, geliyor mu acaba? Yok.
Abi büyük.
Son zombi, son zombi kalınca bırak, tamam mı?
Tamam.
Herhalde son zombiler bunlar.
Abi bir dakika oyun kalıyor ya.
Aynen son zombi. Dur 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 dur.
Abi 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 abi.
Kaç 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 kaç. Son zombi, onu oyala, tamam mı? Dur ben onu oy- oyalarım.
Abi.
Gel bakayım abicim sen.
Bir dakika ben amosunu alayım henüz gelmişken.
Tamam. Sen ammo al, işini hallet, tamam mı?
Tamam.
Bu beni kovalasın. Gel abicim sen buraya gel. Şimdi bak kaç, çık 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 çık, gelme gelme. Çekil, sana doğru gelmesin. Heh. Şimdi sen keşife çık, tamam mı? Burada ne silahlar var filan bir şeyler var.
Think you got a shot?
Abi.
Geliyor oğlum, ver sen.
Think again.
Dur bekle. Ben de mermimi alayım, alacağım onu.
Tamam.
Ver geri sen bana onu. Dur bekle. Dur şimdi öldürüp yerimize mi gitsek? Git git aynen. Şeye gidelim.
Abi gel.
Gel beni kovalasın da bu. Bakayım kimi kovalıyor? Heh tamam, beni kovalıyor. Gel gel.
Abi neredeydi ya?
Gel gel çabuk çabuk.
Ha, tamam.
Çabuk gel, bekle. Girdin mi sen içeri? <gasps> Lan çabuk ol, çabuk çabuk heh. Gel gel.
Bekle. Vur vur. Vur. Heh.
Uh, you're in the fight game. You know how this works.
Tamam evet. sekize geçtik. Canavarı trolleme zamanı geldi.
Debts. They always have to be paid.
Aynen.
You saying we're here because we owe a debt?
Ee, abi belim ağrıyor ya. Aha alıyorum ben silah.
Always need the right tool for the job.
Tamam ben silah aldım.
My job's hurting people.
Şekil ama neyse.
Şimdi sen o kapıyı korursun, ben de bu kapıyı koruyayım hemen.
Aynen.
Sık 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 geliyorlar.
Abi bak.
O keleşle de ölmüyorlar artık ha.
Freaks coming extra large now?
Vallahi ya.
Gel abicim sen buraya. Gel gel. Gel gel. Siz kimsiniz oğlum bizim yerimizi almaya çalışıyorsunuz?
Abi geldi, büyük büyük geldi. Büyük basıyorum ben, basıyorum.
Geldi mi? Dur dur basıyorum ben. Geldi mi?
Abi geldi. Ananın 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 öl.
Ay, trolledik vallahi, kaçtık. Kaçtık. E, ilk trollümüzü gerçekleştirdik arkadaşlar. Tabi Ferhan bunda yaralandı ama bir şey olmaz.
Yeah, getting up from a beating's a way of life for me.
İlk trollümüzü gerçekleştirdik vallahi.
Abi kurtulduk vallahi kurtulduk.
Bu taktik işe yarar mı acaba? sekizinci rounddayız.
I'm not even gonna bother reading you your rights.
Bakalım dokuzuncu rounda geçecek miyiz? Çünkü bu taktik... O canavar da bayağı bir uzakta kaldı ha. Canavar gelince bas, tamam mı? Gel, gel, gelir gelmez basalım.
Tamam abi.
Tabii şimdi benim param vallahi azaldı.
Maybe I should stick riding the train. At least I can always see where they're coming from.
Abi dört yüz yetmiş var sana.
Bit by bit, I'm wearing you down.
Bakalım.
Bende daha bin, bilmem kaç var. Hadi bakalım o zaman. Abi.
Gelen var mı? Hadi bir dokuza geçeydik iyiydi ya.
Gel. Abi aha abi dur dur dur.
Gloves off.
Headshot.
Gelen var mı? Oo, kaç kişi geliyor lan senin orada?
Abi sen kendi tarafına bak bak.
Looks like we caught a lucky break.
Kendi sana doğru da geliyorlar.
Dur bakayım. Bekle. Gideceğim de. Aa bak bak.
Back off. I'm the one asking the question.
Hii, geliyorlar vallahi. Az daha geberiyorduk ha. Aa bak buradalar.
Why don't you go annoy someone else?
Geber geber.
Abi yani
Az siktir az siktir geliyorlar. Oğlum bu, bunlar ne lan böyle?
abi bak fazla tarama üstünü. Benim gibi nişan alarak vur, headshot al, daha fazla para verir.
Bak bekle.
Ölme o zaman tamam.
Burada bekleyelim. Kaça? dokuza daha geçmedik mi ya? Allah'ım.
Genişli zaman.
Hadi şu anda sekizdeyiz. Aa bak geliyor. Herhalde o son zombi mi? Buraya bir keşfe çıkalım mı sence?
Abi dur dur, trende kalsam.
Aynen, kol şu anda çok sallanıyor arkadaşlar. Zombi ya büyük zombinin gelmesi yakın olabilir.
Yakın yakın.
Aa bak gel gel. Gel gel şurayı bir şey yapalım. Aşağıya bir şey yapalım. Gidelim bakalım. O niye geri geliyorsun?
Abi abi.
Zombi mi geldi?
Abi öleceğim abi.
Büyük zombiyi mi gördün?
Keep your filthy
Oo abi.
Abi yalnız
paws away from
Bek.
toplar geldi, toplar geldi.
me, freak!
Aynen.
It's survival of the fittest.
Bunlar patlıyorlar arkadaşlar yani.
I don't know about you, but I don't think Magic Man and Twinkle Tits are gonna make it.
O canavar mı geldi? Attık vallahi canavarı.
Abi trolledik harbi ya.
I'm looking out for number one, know what I'm saying? I don't look for
O toplar toplar.
Abi toplar geldi. Abi geç bunlar.
Bekle.
Bunlar bizi biçer abi, biçer bunlar bizi.
Ta- oha oha.
Abi kaç.
Oha oğlum, bunlar nereden çıktı ya?
Abi kalma orada, kalma orada. Ana ananın anasının nikahı, anasının nikahı.
Öldün mü sen? Allah. Koru sen beni, vallahi koru sen beni. Koru koru, kaldırıyorum seni.
Ananın nikahı.
Koru koru, hemen koru. Koru.
Oğlum.
Oha, öleceğim öleceğim. Kaç kaç. Az siktir az siktir az siktir.
Abi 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 abi. Abi aşağı düştü yalnız.
Ne?
Ya oradan bana geliyordu da aşağı düştü.
Oğlum olsun, iyi işte, aşağı düşsün. Neyse dokuza geçtik arkadaşlar. Vallahi yani bir rekor gelir mi acaba? Rekorumuz on.
Vallahi on.
Rekor gelir mi bakalım. O, o daha geliyorlar ha, bak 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 bak.
I need to start aiming better.
Abi yalnız bir şey.
Benim kalışın mermisi bitti ya.
Abi yalnız şu senin elindeki silahı modifiye etmek gerekir ya.
Come on, we gotta be realistic here.
Ha, o modifiye edilmiyor ya, özel silah.
These two morons are only
Harbi mi?
Hı hı.
slowing us down. How about we team up and, uh, come on, you know.
You want to take him out of the game, that's your business.
Abi
Gelen var mı senin orada?
Before, I'm looking out for myself.
Oğlum nereye bak?
ne, ne diyor bunlar?
Ne diyor bakayım? beş yüz istiyor ya, beş yüz. Sen git oraya şimdi, tamam mı?
Ama beş yüzden ayrı bir şey yazıyordu.
Tamam, bo boş ver işte, sen o canavar gelince basarsın, tamam mı?
Tamam. Abi hadi. Hadi hadi.
Geliyor mu? Bak çok pis titriyor şu anda.
I'm gonna have to start using my fists in a minute.
Oo bak, git atom bombasını al. Git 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 git. Bravo be.
We could use a few more like that.
Bak bunlar hala ölmüyor ha, geliyorlar.
Hmm.
Neyse. O ona geçtik. ona geçtik. Hadi bir round daha bek dayanalım.
Rekoru kıracağız abi.
Rekorumuzu kırıp o böyle bir videonun şansı gelsin abi.
Hadi hadi, normalde sekize anca, tamam da sekize anca gidiyorduk yani.
Haydi inşallah. Ölme sakın, tamam mı?
Ya nasıl bir sene öldük ya.
Lan videonun uğuru mudur ne midir?
Vallahi ya.
Gelenler var vallahi bak. Bak şu anda gelen çok var. Senin tarafa yardıma geleyim mi?
You probably regret touching me now, don't you?
Sak.
Yok yok bekle.
Bak bekle, buraya gelenler var. Sık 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 sık. Oha, benim tarafımdan bir sürü gelen var.
Abi yardım yardım istiyor musun?
Oha. Yok yok, ben hallederim. Hallettim sen. Sen yardım istiyor musun sen? O on bire geçtik arkadaşlar.
Abi rekor kırdık.
Vallahi rekor kırdık, inanamıyorum şu anda.
Abi videonun şansına bak. Hadi abi on beşe kadar gidersek şanslıyız.
İnşallah bakalım. Hadi bir round daha gidelim be Ferhan. Lütfen be. Bakalım. Gelen, geliyorlar şuradan vallahi.
Abi ben koyuyorum cipsleri kafasına.
Ama siktir, geliyorlar vallahi. Bunlar hızlı hızlı, hem hızlı geliyorlar hem de ölmüyorlar ha.
Aynen.
Bu silah da artık yetmeyecek herhalde.
Yani.
Oha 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 oha. Kafaya sıksa anca ölüyorlar ha. Kafayı taramak lazım.
Vallahi abi senin
Wanted me to kill you.
Oha benim tarafıma, oha oha.
tarafta. Abi doğrular.
Gelme gelme, sakın gelme.
Abi abi arkada abi anasının anasının ana
Ah siktir, ne oluyor lan, ne oluyor? Oha lan.
şansımızı sikeyim ya.
on bire kadar geldik evet arkadaşlar. Bizim değerimiz böyleymiş. Neyse artık çift haneden herkese güle güle. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. İki kanala abone olmayı unutmayın. Sen de bir şey söylemek istiyorsan söyle.